Tarih boyunca her zaman imparatorların, hükümdarların, sultan ve padişahların yanlarında büyücüler, gelecekten haber verdiğine inanılan din adamları ve cinlerle konuşabildiğini söyleyen hocalar bulunmuştu. Tarih bu gibi kişilerin etkisi altında kalarak yanlış kararlar veren yöneticilerle doludur. Bu konunun Osmanlı İmparatorluğu'ndaki en ilginç örneği ise Sultan İbrahim zamanında yaşanmış olan Cinci Hoca olayıydı. Devletin kaderini etkileyecek kararlarda söz sahibi olan bu hoca, Osmanlı'ya en ilginç dönemlerinden birini yaşatmıştı. Tarihe Deli lakabıyla geçmiş olan Sultan İbrahim, abisi 4. Murat zamanında Şimşirlik denen saray hapishanesinde 17 yıla yakın bir süre kapalı kalmıştı. Bunun yanında İbrahim'in abisi 4. Murat, saltanatı sırasında diğer 3 kardeşini boğdurtmuştu. İbrahim, ailesinden birçok kişinin ölümüne şahit olduğu için psikolojisi fazlaca bozulmuş, zihinsel hastalıklara tutulmuştu. Tarihler 9 Şubat 1640 gününü gösterdiğinde Osmanlı tahtına çıkmaya hak kazanan Sultan İbrahim'in uzun yıllar bir odada kapalı kaldığı için akli dengesi tam olarak yerinde değildi. Bununla birlikte annesi Kösem Sultan ve devlet erkanı bir türlü çocuğu olmayan padişaha durmadan seçkin cariyeler sunmaktaydı. Hal böyle olunca da bu baskı onda doymak bilmez bir kadın saplantısı yaratmıştı. Bu da hastalığının daha da artmasına neden oldu. Davranışları tuhaflaştıkça annesi Kösem Sultan iyice paniğe kapıldı. En sonunda ise Valide Sultan'a bir cinci hoca tavsiye edildi. Söylenene göre bu hoca tek nefesiyle en karmaşık düğümleri bile çözmüştü. Bunu duyan Valide Sultan hemen hocaya haber gönderdi ve saraya davet etti. Tarihe Cinci Hoca olarak geçen Hüseyin Efendi'nin doğum tarihi tam olarak bilinmese de Safranbolu'da dünyaya geldiği biliniyordu. Hüseyin Efendi ilk eğitimini kendisi gibi hoca olan babasından almıştı. Bunun yanında sihir ve büyülerle ilgili bilgiler de edinmişti. Bu arada çevresinde kuvvetli nefesiyle tanındı. Okuduğu duaların dertlilere şifa olduğu haberleri yayılmaya başladı. Hocasının İzmir kadılığına tayin olmasıyla açıkta kalınca geçimini tamamen bu işten kazanmaya başladı. Konuşmayı ve anlatmayı çok seven Cinci Hoca, girdiği ortamlarda soyunu kimi zaman Sadreddin Konevi'ye, kimi zaman Selçuklu'ya dayandırarak itibar görüyordu. Kısa sürede namı gittiği her yere yayıldı. Ancak büyü ve sihir işleriyle uğraşması, başta hocası olmak üzere diğer din adamları tarafından hoş karşılanmadığından geri plana itildi. Hatta bu yüzden medreseden de mezun olamadı. Ancak bu konudaki şöhretinin hızla yayılıp saraya kadar ulaşması hayatının kırılma noktası oldu.
O sıralarda psikolojik bir takım rahatsızlıklar geçiren Sultan İbrahim'in tedavisi için Kösem Sultan tarafından saraya çağrıldı. O zamana kadar önemsenmeyen Sultan İbrahim her geçen gün farklı huylar ediniyordu. Arabayla sokakta dolaşmayı yasaklamak, balıklara para atmak, devlet erkanının kavuklarını yere düşürüp tekmelemek gibi ilginç tavırlar edinmeye başlamıştı. Hüseyin Efendi'nin ilk kez saraya gelip padişahı tedavi amacıyla gördükten sonra 1. İbrahim rahatlamış ve eskisinden daha iyi bir hale kavuşmuştu. Bu olay Hüseyin Efendi'nin namının etrafta iyice duyulmasına yol açmıştı. Artık o, padişaha şifa veren ünlü Hüseyin Hoca olmuştu. Hocanın padişahı nasıl tedavi ettiğini kimse bilmiyordu. Fakat ne olduysa padişah eskisinden daha sağlıklı bir hale gelmişti. Derdine derman olan Hüseyin Efendi'yi çok seven padişah, onun yükselmesine vesile oldu. Dönemin Şeyhülislam'ı bu duruma karşı çıktıysa da padişahın emirlerine engel olamadı. Hüseyin Efendi medreseyi bile bitirememişti. Fakat padişahı tedavi etmesi onun bir anda kariyerini yükseltmesine yol açmıştı. Evvela padişahın emriyle Hüseyin Efendi için Mahmut Paşa Camii'nin yanında dayalı döşeli güzel bir saray inşa edildi. Ardından medreselerin birinde müderris olarak çalışmaya başladı. Daha sonra da önce padişahın hocalığı görevini, ardındansa Galata Kadılığı makamını elde etti. Padişaha yakınlığı sayesinde kariyer basamaklarını hızla çıkıyordu. Yine padişahın emriyle eski askeri yöneticilerden biri olan Mahmut Efendi'nin kızıyla evlendikten sonra yerini iyice sağlama aldı. 1644'te rakip olarak gördüğü Kemankeş Mustafa Paşa'yı katlettirdikten sonra ise nüfuzu daha da arttı. Ve aynı yılın Mayıs ayında ortada hiçbir rakibi kalmayan Hüseyin Efendi son olarak da Anadolu Kazaskeri oldu. Gücü eline alan Hüseyin Efendi'nin atamaları rüşvetle yapması ve makamları ise parayla satması Osmanlı'nın en zengin adamlarından biri olmasını sağladı. İşin en kötü yanı ise bu makamlara sahip olanlar da verdikleri paranın daha fazlasını kazanabilmek için makamlarını kullanarak halktan haraç alıyordu. Bu şekilde düzen iyice bozulmuştu. Kendisini tanımış olan Evliya Çelebi ise onun hakkında şunları yazmıştı. Cinci Hoca hükümdardan bir an ayrılmayıp padişah katında ona ondan yakın kimse yoktu. Hünkâr arabaya binse beraber biner, tahtı revana girse birlikte girerdi. Her saati o saf padişahı hoşa gidecek sözlerle gururlandırıp hatalı işlere sevk ederdi. Çünkü devlet içinden yetişmemiş, Safranbolu'dan gelen bir softaydı. Her nasılsa yükselip padişahı bir takım dualar okuyup ve İbrahim Han'ı tesadüfen düzeltip aslında buna dair tek bir harf bile bilmezdi. Ancak bahtı ve talihi bir zaman buna müsaade etti.
Padişah o dönemlerde her ne kadar iyileşmiş gibi görünse de aslında durum başkaydı. Bir gün Padişah İbrahim hareminde bulunan bir voyvoda kızının anlattığı masala dayanarak tüm sarayı samur kürküyle kaplattı. Böylece ölümsüz olup kimsenin ona zarar veremeyeceğine inandı. Artık Padişah İbrahim'in akli dengesini hepten kaybettiği iyice anlaşılınca saraydakiler bunu kullanmaya ve Cinci Hoca hakkında Sultan İbrahim'i kışkırtmaya karar verdi. Hüseyin Efendi için kısa süre sonra rüşvet aldığı, dini kötüye kullandığı ve görevini suistimal ettiği iddiaları da ortaya çıktı. Saraydakilerin sultanı kışkırtması neticesinde gözden düşmeye başlayan Cinci Hüseyin Hoca, 1646 yılında Anadolu Kazaskerliğinden alınıp saraydan çıkarıldı. İlk önce İzmit'e, sonrasında İstanbul'a gelmesine izin verilse de sultanın öfkesi kabarınca tekrar Gelibolu'ya sürüldü. 18 Ağustos 1648 tarihinde 1. İbrahim'in tahttan indirilip öldürülmesiyle artık tutunacak hiçbir dalı kalmamıştı. İbrahim'in oğlu Mehmet tahta çıktığında saray hazinesinin bomboş olduğunu gördü. Neticesinde bu durum Cinci Hüseyin'e para için müracaat edilmesine yol açtı. O ise bu müracaata Sultan Mehmet'e hoca olursam 100 kese akçe veririm diyerek rüşvet teklif etti. Fakat bu sefer bu önerisi kabul edilmedi. Cinci Hüseyin'in evinde yapılan aramada 200 kese akçe, sandıklarca altın ve bohça içinde gizli mücevherat bulundu. Hatta bir de bunlara ek 50'den fazla samur kürkü ele geçirildi. Gözlerinin önünde tüm fenalıklarla elde ettiği bu zenginliğe devlet tarafından el konulmuştu. Evliya Çelebi ile birlikte bir dönem eğitim bile alan Cinci Hoca, birçok tarihçi tarafından cahil, rüşvetçi ve sahtekar olarak anıldı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.